Şimdi kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tereyağı attım tencerenin içine. Ayrıca bu tarif e, kanalı değil. E, kanalımı e, bakabilirsiniz orada. Birisi geçen yazmış. E, işte böylelerini e, şey yapmak lazım. E, inanmamak lazım falan diye. Boş muhabbetini dinletiyor diye. Boş muhabbet değil. Burası tarif kanalı da değil. Burası vlog kanalı. O yüzden e, ben tarif vermiyorum. Bugünkü yaptığım sadece yemeği gösteriyorum. Muhabbet, sohbet e, ediyoruz beraber izleyenler için. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bugün karides yapmak istedim. Tereyağını da attım içine. O yoruma çok kızmıştım. Çünkü burası bir yemek tarifi kanalı değil. Vlog sadece e, günlük işlerin paylaşıldığı bir kanal. Kendi işlerimi yaptım şimdi. Ee, daha bitmedi kendi işlerim, çalışmalarım. Hemen burada akşam yemeğini hazırlarken bu, burada bu çekimi de yapayım istedim. Bayağı uzun süredir de karides yapmamıştım. Dışarıda yemiştik. Şu tereyağı erisin, sarımsakları atacağım. Çamaşırları serdim. İşlerimi yaptım. Şimdi akşam yemeğini yapıyorum. Sonra akşamüstü de arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. Hafta sonunda bir tatile çıkacağız. Bir iki günlüğüne, cumartesi bir günlüğüne olur. Pazar günü başka bir programım var. Başka bir arkadaşımla buluşacağız. İki aydır görüşmüyorduk. Görüşelim diye aradı. Onunla buluşmaya gideceğim. Ama Kasım için daha bir planımız yok. Okullar tatile girince nereye gideceğiz? İstanbul'a mı gideceğiz? Ya da Balıkesir'e mi gideceğiz? Onun için daha bir plan yapmadık. Bir gün, sekiz gün, dokuz gün ne tatil var galiba. O tatile daha bir şey yapmadık. Yani e, düşünmedik nereye gideceğimizi. Evet, şimdi ben sarımsakları atacağım buraya. Bu sarımsaksız olmaz. En özel ve en iyi şey bunun içinde sarımsak. Sarımsak güzel gidiyor. Dün de kısa şot atmıştım. Mücverleri atmıştım. Uzun video çekecek vaktim yoktu çünkü yoğundum. Hemen kısa bir şot attım. Şey yapmıştım mücver. Yarın da belki e, belki yarın yarından sonra bir karnabahar yapmayı planlıyorum açıkçası.
Bu karidesler jumbo karides. Büyük karides. Atacağım çim çim gibi ufak karideslerden değil. Ha, biriniz de eskisi gibi restoranlara gitmiyorsunuz diye <laughs> yazmışsınız orada. Gidemiyoruz. Herkesin maddiyatı belli. Olduğu zaman gidiyoruz. Olmadığı zaman oturuyoruz. Yani e, hep olacak diye bir şey yok. Şimdi atacağım karidesleri de. Onların da buzu çözülmüştür. Kısayım şunun altını. Şimdi karidesleri attım. Jumbo karidesleri. Büyük bunlar. Karidesler ekranda belki siz küçük görebilirsiniz bunları. Ama büyük. Şimdi en son birazcık daha piştikten sonra e, toz biberini atacağım üstüne. Şimdi hızlandırabilirim altını. Bayılıyorlar bunu yemeye. Yani balık balık olayını çok seviyorlar. Karides, kalamar, ahtapot, e, büyük balık, küçük balık, e, deniz ürünlerini çok seviyorlar evdekiler, çocuklar, eşim. Şimdi toz biberini atayım artık. <coughs> Geçmeyen bir öksürük var bu ara. Öksürmek gerçi iyiymiş. Yani bal, balgam çıkartmak çok iyiymiş. Öksüremeyenler ciğerleri temizleyemiyormuş. Öyle diye duydum ben. Burada bir kilo karides var. Hadi bakalım biraz pişsin. Daha ütü yapmaya e, şeyim olmadı. Vaktim olmadı.
Ha niye gelmiyorsun? Niye hani komşular diyor niye görüşmüyoruz? Aslında benim ne kadar ince fikirli olduğumu anlayamıyorlar bazen. Çok kalabalık yere girmem ben. İster istemez orada dedikodu olur. Ben çok beş altı kişinin ortamına girmemeye çalışırım. Ha, aile dostlarına bir araya geliriz hep beraber ama onlarda da yüzeysel şeyler işten güçten görüşülür, konuşulur. Dedikodu gene olmaz ama bir araya geldiğimiz zaman ister istemez konu komşuyla dedikodu oluyor. Ben de sevmiyorum öyle. Ha, yalnız tek tük öyle bir arkadaşlarımla görüşüyorum. Yani baş başa. Tuz atmadım. Çünkü şeyin içinde, toz biberin içinde de tuz vardı. O yüzden atmadım. Geçen mantıyı yapmıştım, yedim ama gözlerim şişmiş. Hem e, toz biber de vardı mantıya, hem de bir üstüne eklemiştim. Tuzu bir de suya eklemiştim. Ha dedim atılmasın diye yedim ama çok canım istemişti çünkü. Gözlerim şişti sabah. Birazcık evleri de temizleyeceğim. Çağırmam gereken arkadaşlarım var. Onları bir ağırlamam gerekiyor bu bir hafta içinde. İki arkadaşım gelecek. Kısır gibi bir şey yapacağım. Öyle bir planım var. Evleri ilk önce toparladıktan sonra hafta içi büyük ihtimal hafta içi çağıracağım. Hemen yağı çekti. Tereyağını çok güzel çekti. Eritmiştim buzunda bunu. Öyle attım. Sulu olmasın diye. Sulu pek sevmiyorlar çünkü. Tereyağını bile çekti. Çok güzel oldu. Cevizlerim de geliyor bu hafta.
Bir aileme ayıracağım biraz. Vereceğim kişiler var. Bu hafta içi gelecek. Hem ailemden birkaç kapı daha var vereceğim. Burada da var. Oturduğum yerde vereceğim yerler var. Onlara da bir ayıracağım. Çünkü her zaman bulunan bir ceviz değil o. Pazardan da bulunmuyor. Yağlı ceviz bir tanesi bile boş çıkmıyor çünkü. O da üç üç ay anca gider bize. Onu da şotunu atacağım zaten size. Ve ama birazcık pahalı. Yani pazardakiler gibi olmadığı için, içi bir tane boş bile çıkmadığı için birazcık pahalı. İki katı yani pazardakinin iki katı. Dün de zeytinleri tatlandırdım. Son yaptığım şey, son yaptığımın bir öncekileri yaptıklarımı tatlandırdım. Tuzunu, limon tuzunu koydum. Bir kere suyunu döktüm. Şimdi ikinci son yaptıklarım var. Onlar daha bir iki gün daha var. Onları da tatlandıracağım bir iki gün sonra. Yorumlarınızı da ayrıca çok dikkate alıyorum ve okuyorum. Moral bozucu yorumlar olmadıktan sonra e, gayet memnunum. Yani yorumlarınızdan, ama moral bozucu olduğu zaman direkt siler atarım, engellerim. Ben çok etkilenmem öyle şeylerden ama engellerim yani görmemek için bir daha. Bir beş dakika sonra pişer bu. Kısır günü yapacağız misafirlerle.
Gün için bana teklif ettiler, işte güne girelim hep beraber, güne katılır mısın diye. Benim zamanım olmadığı için güne girmedim. Bir de kalabalık yerleri ben sevmediğim için gün işini sevmi- sevmiyorum. O yüzden istemedim. Maydanozlu suya devam, gene limonlu maydanoza. Zayıflamak için hem de e, ödemleri atmak için. Onu bir alışkanlık haline getirdim. Her gün içiyorum. Bir de ekmek almıştım. Buranın bir özel bir ekmeği var. Yani normal bakkal ekmeği değil. O ekmekle yerler artık bunu. Seviyorlar özel ekmeği. Buğdaylı olsun, haşhaşlı olsun, değişik yumuşak ekmek olsun, dışı kıtır olsun. Seviyorlar. Şimdi birazdan bunun altını kısacağım. Bir on dakika daha pişti mi yeterli. Altını kısacağım kısık ateşte. Pişsin bu. Bir dahaki başka videoda görüşmek üzere. Şimdi ben bunun altını kısacağım.